Adı bir durdu. Yaz yağmuru İstanbul'da su baskınlarına yol açtı. Meteoroloji uyarmıştı ama İstanbul'da bazı vatandaşlar yağmura hazırlıksız yakalandı. Burası Küçükçekmece. Yokuştan aşağı akan su yolu dereye çevirdi. Halkalı'da İSKİ'nin çalışma yürüttüğü yol çöktü, mahsur kalan aracı çevredekiler kurtardı.
Abi hiç zorlama, hiç zorlama. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ben de düştüm az önce buraya.
Kanarya Mahallesi'nde ise bodrum kattaki iki evi su bastı.
Temizleyemiyoruz çünkü bir yandan hala su geliyor evin içine.
Arnavutköy'de kanalizasyon hattı tıkanınca ayakkabı imalathanesi suyla doldu. Ürünler de makinalar da zarar gördü.
Komple işletmenin altındaki bütün malzemeler sular içinde kaldı. Burada yüz yüz elli bin liralık bir zararımız var.
Beyoğlu'nda da merdivenlerden su şelale gibi aktı. Edirne Kapı ve Mahmut Bey'de rögarların taşması sonucu bazı alt geçitlerde su birikti. Sürücüler yollarda kontrollü bir şekilde ilerledi. Kadıköy'de bir apartmanın bahçesindeki on beş metre boyundaki ağaç yağışın da etkisiyle araçların üzerine devrildi.